Hepiniz de çok değişik oldu. Türkiye vs. Ya abi. Ya oy. Dur. İyiyse. Normalde Türkiye vs İngiliz yapacaktım. Ama dur şu facecam'i şöyle değiştirelim. Bu oyun kasmaz diyebilirim. Evet. Oturalım şöyle. Neyse boş verin. Şöyle ananın. Neyse hemen başlayalım şöyle abi. Nasıl kadroyu değiştiriyoruz? Abi kadroyu nasıl değiştirebiliriz? Bana onu söyleyin. Ananın. Ha bas, üzerine bassak yetiyormuş. Abi başlatmamış şimdi ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi. Başlayalım. 2, 4, 8, 10. Sunny. Diyordu. Daily Challenge. Ananın kadroyu düzenleyemiyoruz. Şu neyse. Verdiği isim. Nasıl isim lan o? Neyse isimlerini okumayacağım arkadaşlar. Şimdi Siyah gidiyor. Siyah Siyah çok güzel çekti. Siyah Dın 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 dın. Türkiye'nin en çok Türkiye'nin yenmesini isterim ama. Abi, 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 abi. Oyun kastı. Bu arada arkadaşlar ben bir korku oyunu videosu çekecektim ama çok kastığı için çekemedim. Ben çünkü hoppa ya niye üzerime vuruyor? Adamsın verdi. Ver artık. Verdi kardeşim. Oyunda faul diye bir şey yok. Onun bacını o gol olsaydı siz buradan uçardınız canım. Gacıyor. Ay bak bir gol atacaklar, bir gol atacaklar, bir gol atacaklar. Bir saat ananın.
Gelsenize, gelsenize. Ananı bacını koyayım. Oha, ayaktayken bile top elinde oluyor. Nasıl bir oldu oğlum bu? MSL gelecek mi? Adamsın. <laughs> Abi o kadar malım ki, o kadar malım ki. Thiago uzaklardan bir şut. Yeter, bıktım artık, bıktım. Şaka yaptım. Şimdi tackle. Ya abi yürü gidin şuradan. Ya abi yanlışlıkla şuta bastım ya. Sizin yüzünüzden ya. Yanlışlıkla şuta bastım ya. Ya bu Normalde gol atmak çok kolay oluyor canım. Gel. Bak orta sahadan bir deneyiş. Kalecinin hatası abi. Hareket etmedi. Ben alacağım topu. Ben alacağım. Ben alacağım. Abi nereye vuruyorsun abi? Adamlar yanımda yanımda bak. Gustavo gidiyor. Gustavo çekti ananı babanı. O nasıl bir hareketti? Hoppala. Dol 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 dol. Hoppala. Adamlar hep taca yapıyor. Adamlar hep taca yapıyor. Vur şuna, vur şuna, vur şuna. Ya vur şuna. Ananı bacını. Ananı bacını, kızını, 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 kızını. Senin ben bacını. Oha, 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 oha. Çok güzel bir goldü bu arada. Allah. Gustavo gidiyor. Gustavo. Çekti Gustavo. Gustavo. <gasps> Onunun.
Hoppala, gol yedin, gol yedin. Ben böyle salak salak şeyler yapıp duruyorum ya. Dal da dal la dal la dal la dal. Adamsın. Değilsin. Ananı bacını, bizde, bizde, bizde. Lütfen. Hiç kimseye verme. Hiç kimseye verme. Hiç kimseye verme. Adamın içinden geçiyor. Böyle bir orta sahada. Bir gol, bir gol, bir gol, bir gol. Hadi gel. Gel gel. Vuramıyorsun, vuramıyorsun, vuramıyorsun. Lan dalsana, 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 dalsana. O da tacı olacak. Hadi. Ben abi ben. Dur bende, bende, bende ananı. Oh! Mal pombu, mal. Mal pombu. Şimdi uzaklardan bir şut geliyor. Uzaklardan bir şut. O kadar mı vur dedik ya? Gustavo gidiyor. Gustavo çekti Gustavo. Gustavo gidiyor. Gustavo çekti. Abi. Bruno Perez. Bruno Perez. Dur, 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 yanlış vurdum. Dur. Yanlış vurdum o seni. Alacağım ki. Bak aldım, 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 aldım. Bir orta sahada bir deneyiş yapacağım. Orta sahadan bir deneyiş. Orta geliyor. Kalenin içinden geçtim. Hayır. Böyle kaldı. Bak kalenin içinden geçtim. Abi öyle bir çakacaktım ki. Sakın gerizekalı. Hadi ben böyle bekliyorum. Bakalım gol atacak mı? Oyunun sesi gitti. Oyunun sesi gitti. Oyunun sesi gitti. Oyunun sesi gitti. Şaka yaptım. Şimdi hemen başlayalım. Plasik. Plasik gidiyor. Plasik. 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 Hayır. Abi gol olacaktı. Gol. Gol 7-2 gol. Gol. Aa, alon çubuğu böyle takıla kaldı ya.
Onunu. O dal. Dal lan. O çok güzel daldı. Ya. Ya abi slide diyorum. Bak slide. Koş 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 koş. Adamsın. Şimdi sana bir pas veremiyor muyum? Bu arada arkadaşlar neden Pro League Soccer'da neden gol atamıyorum diyeceksiniz. Yok nasıl siz atamıyorsunuz ya Pro League Soccer'da gol. Şöyle atılıyor bak. Pas deyince atılıyor abi. Bu kadar şey mi olur ya? Pas deyince atılıyor abi, mis gibi. Pro League Soccer'da böyle gol atamadıysanız pas ile atacaksınız. Ben denedim, oldu. 7-1 yendim adamı, bak şuna bak. Bak mesela pas diyeceğim. Hayda, nasıl tuttu lan onu? Bundan sonra Pro League gelmez tabii. İlk önce MSL'yi bir bitirelim de ondan sonra Pro'ya geçeriz. Pro'ya. Ama Pro League Soccer bence bozar. Bak mesela pas diyeceğim. Aa tuttu, gerçekten tuttu. Böyle arkadaşlar Pro League Soccer'da bence çok zor ya. Çünkü adamlar hep topu kapıyor diyecektim. Çok güzel paslaştılar. Pas, pas geliyor. Pas. Bak böyle tam kalenin yakındaysanız hemen pas diyeceksiniz. Böyle hemen şut dersiniz, yükseklerden şut olur. Sol taraf benim kalem mi oldu artık? Bu benim mi gerçekten? Yok, ben değilim bu. O zaman ben atacaktım ona. O yüzden ben atacağım. Kalecinin hatası. Kalecinin hatası. Kalecinin hatası. Kalecinin hatasını gördün mü arkadaşlar? Kale boş görürsün hemen saldıracaksın hemen. Hemen saldıracaksın. Lan dur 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 dur. Aa atıyor. Salağa bak, atıyor. Ananın verdi. Ver artık. Uy, olduk, çok güzel olduk. Uy. Bak böyle pas veriyorum. <laughs> Neyse. Vermiyorum. Sprint. Dalla dalla dalla. Gol atmakta. Oğlum size gol atmam lazım. Ananı bacını. Ananı bacını. Karını kızını. Akoste verdi. <laughs> Böyle gerçek hayatta pas diye bir şey yok, kaleye deneme yaparsan. Gustavo gidiyor. Gustavo çekti. Abdülkadir. Abdülkadir! Gol! Abi telefon düşecekti. Gol mü?
Plastik. Plastik gidiyor. O içinde böyle bir koydum adamı, bir koydum, bir koyacaktım böyle. Adama kalecilere hep böyle. Normalde gol olmaz bu. Normalde o goldü de ama kırmızı kart yemem lazımdı. Sakın sakın sakın. Ananı bacını ya. Gustavo gol. Pas vererken gol. Bak şöyle diye bir şey yapayım mı bak. Pasları şut yapayım. Şutu pas yapayım, tamam mı? Paslara şut yapalım. Şutları da pas yapalım. Bak adama bak, salağa bak. Şöyle uzaklardan bir füze olur mu? Uzaklardan. <coughs> Boğazım çok kötü. Verdi. Gondo, Zardas. Okuyamıyorum da. Allah bir topu kaçıracağım. Ananı bacını karını kızını. Oğlum bak hemen topu. Ananı bacını. Lan abi dalın dalın. <laughs> Abi dalın dalın. Gol gol. Gol olmadı. Tamam şimdi uzaklardan bir şut geliyor mu? Uzaklardan bir şut. O kadar atamaz ki oğlum, neden? Lan dalın ne dalın ne dalın adamsın. Evet gidiyor. Sedastik. 10 maç yapmışız, süper. 11 vs 3 bitiyor. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Diyeyim size abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve güle güle bay bay.